Tota baba, baba tota, tota.
Ne yapıyorsun? Koparayım mı? Niye koparacaksın çiçeği kızım?
Baba tota.
Al sana çiçek vereyim.
Çağatay kardeşimin adı da Ömer.
Kokla bakayım. Getir baba da koklasın. Oh, mis gibi kokuyor.
Hadi sonra atıyor.
Nasıl kokuyor?
Daha da atıyor.
Nereye gidiyor?
Baba bize abi diyor.
Otlar hangi renk?
Dişi. Di.
Yeşil. İngilizcesi ne?
Hayır.
Green.
Hayır.
Ne?
Dişi.
Yeşilin İngilizcesi ne?
Dişi.
Green.
Dişi. Baba bak tasava.
Evet, yerde taşlar var.
Ayıyım.
Ne yapacaksın taşlarla?
Oynayacağım. Baba ağlıyorum. Abim baba.
Aferin. Ne oldu? Bir şey olmaz kızım, böcek o.
Baba.
Böcekler kötü hayvanlar değiller.
Baba ah. Küçük değildi.
Tamam, aldım ben böceği, korkma.
Abi.
Irmak.
Ne?
Elin nasıl oldu? İyileşti mi?
Baba çocuklar var.
Bir şey olmaz kızım, onlar da dışarıda, onların evi de dışarısı.
Ama çocuklar da ne dedi?
He? Böcekler küçükler, onlar oralarda yaşar.
Doktor.
O onların evi kızım. Senin nasıl evin varsa onların da evi var.
Yine var baba.
Hı?
Ay. Bize var baba. Ay diyor baba.
O evine gidiyor kızım.
Yeni gidiyor mu?
Hı hı. Onun da bebekleri var. O da bebeklerine bakıyor.
Onunla gidiyor.
Evet. Bak o karınca o.
Sen de.
O evine mama götürüyor.
Onu mama gidiyor.
Sen sabah kahvaltı yapıyorsun ya.
Evet, evet.
Hani anne sana mama yapıyor ya.
Evet.
O da bebeğine mama götürüyor. Yumurtayla cici bebeği sütle karıştırıyor.
Aa.
Bebeğine kaşıkla veriyor. Anladın mı? Anne sana öyle yapmıyor mu?
Tatlı ya.
Evet. Elin nasıl oldu? Yaran iyi mi?
Evet.
Çok acıyor mu?
Adı atıyordan doktor gittim. Dedi.
Doktor ne yaptı?
Doğrudan tatlı.
Ne yaptı? Batikon mu sürdü?
Hayır, doğrudan tatlı.
Pansuman yaptı. Aferin sana.
Baba var.
Onun adı ne?
Tatlı tatlı.
Çimen.
Tatlı.
Çimen çiçek gibi kokmaz kızım.
Neden?
Baba burada var.
Çimen olduğu için. Hı?
Burada çiçek var.
Orada da çiçek var, evet.
Burada çiçek var.
Nerede, göster bakayım.
Burada bak.
O şu mu? Şu çiçek değil ki. O zeytin ağacı.
Aa, evet.
Bak, zeytin fidanı. Küçücük.
Evet, evet.
Sen ne yapıyorsun, anlat bak.
Daha ne gittin duydun?
Başka? Parka gittin. Başka ne yaptın? Bisiklet aldık. Bisikletin var mı senin?
Evet, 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 evet.
Kim aldı bisikleti sana?
Kadar.
Evet, dede sana bisiklet aldı. Hangi renk bisikletin?
Dit.
Pink. Türkçesi ne?
Dit.
Pembe.
Dit.
Pink'in Türkçesi pembe.
Danne.
Ayakkabın hangi renk?
Siyah.
İngilizcesi ne? Black.
Gidelim.
Evet, aferin sana.
Bu siyah.
Çimenler hangi renk?
Green.
Çimenler. Şu çimenler hangi renk?
Dişi.
İngilizcesi ne?
Green.
Green. Aferin sana.
Green değil, dişi.
Evet, ağacın İngilizcesi ne? Tree.
Siyah değil.
Ne?
Dişi.
Yeşil, tamam. O rengi öyle. Hadi git arkadaşlarınla oyna. Git hadi.
Baba ama ben yürüdüm.